Merhaba arkadaşlar, PES 2013 Analik 5. videosuyla sizlerleyim. Hemen yedeklerimizi. Sakat makat yok. Sonra sinirlendim. Gaziantep'in hepsini yapmamışım ama niye bu karcın maskesi oynatmamış? Şenol Can kadroda değil. Ben boşuna mı yaptım? Binya'yı orta... Aa, Cenk Tosun yapar. Aa, Vodafone Arena. Aslında benim saham olması lazımdı. Ne onlar oynuyor? Pembe pembe. Ben bunu kırmızı yaparım ya. Carmoni. Bu bir video sonra Fenerbahçe maçını oynayacağız. Ve ona da büyük ihtimalle mağlup olabiliriz. Serdar koş koş koş. Açamazsın. Serdar. İyi iyi. Nereden taç bu? Çok iyi çok iyi. Orayı kaplayın. Hadi. Adamların defanslarında iş yok. Herhalde orta sahalarında da yok gibi geliyor. Şenol Can falan oynasaydı belki bir şey. Offside. Nereye gidiyorsun Tosun? Seneye Beşiktaş'ın yani gerçek lige göre 3 hafta sonra Beşiktaş'la oynar. Yani başlar işte. Oynar anlamında. Olcay! Serdar Kulbilge eski Fenerli. Pedanaş, Carmoni, Lua Lua aferin. Aferin top kazandırdı. Onu da bence beleşe yaptı. Aa, faul vermiyor işte. Cilespinya çok hatalı oynuyor. Lua Lua. Lua Lua şov ve gol! Lomane Lua Lua. Bravo. Helal olsun sana. Lomane Lua Lua. İyi erken attık golü ya. Rahatladık biraz. Ama skora yatmayalım. Bir gol daha. 2-0 kazanırsak iyi olur. Ya 1-0 da olur da. Ya averaj da açılması lazım yani. Kaçıncıyız? Epey yani ilk 5'e girelim, ilk 3'e girelim aslında. Ne 5'i? Şampiyonlar Ligi'nden falan gidelim yani.
UEFA'dayız. Hiç mağlup değiliz gruplarda. Çok iyi. Ligde de zaten sadece oynadıkları maçlarda mağlubuz. Başka yenilgimiz yok ligde. Zaten kupada desem iki turdan beri yenilmiyoruz hiç. Çok iyi bir takımız. Oynadıklarımda 3 kere mi 4 kere mi kaç kere yenildim ya. Lan ne yaptın Serdar bak. Ha, bravo Dani. Hızır Dani. Sivok Jones ve Tolga Bey. Tolga Man. Lua Lua alırsın. Jones alır kesin. Of. Niye böylesiniz? Siz. İkinci yarı olsun 1-0. Jones senden gol bekliyorum. Çok uzun lan bunu. Ama ne yaptın? Geçirmeyin Cenk Tosun'u. Kaptan bir de. Şerefsiz demeyelim. Seneye bizde oynuyor. Offside yok. Hacı offside yok. Hacı Şakir mi senin saçların? Lolo. Saçı yok mu? Adamın sadece yani banyoda şampuanına gerek yok. Neresini? Tabii. Şampuanlayacak. Saçı yok onun. Desem mi yoksa? Yok lan öyle değil. Niye biz mal konuşuyoruz? Ha, Gökhan Töre. Atarsın Lua Lua'ya. Lua Lua at gibi koşar. Lua Lua. Lua Lua. Oley. İki adam eksiltti. Vurdu. Serdar. İyi bu da Serdar Panter gibi de. Yaşlı. Cenk Tosun nereye, burada Dani var. Dani'nin de yani Galatasaray'dan önceki eski takımı, sonuçta bir eski takım. Uf. Geçirme. Dani çok iyisin sen ya. Seni 100 yıl sonra. 100 yıl sonra zaten kaç yaş? 100 yıl oynayamaz ki. 2020'lere gelmek istiyorum. Lua.
Lua Lua koş koş koş. Gol atsana Lua Lua. Bir gol attın yetmez. Sen çünkü... Her neyse susalım. Oyuna dönelim. Gol yemeyelim yine. Son dakikada Bursa'ya yenildik. Çok kötü oldu o ya. Son dakika golü. Karmoni. Armoni. Öyle bir şey. Fişek adamın adı ya. Ve 1-0. Gaziantep'i yeniyoruz. Çok iyi. Kim? Lua Lua. Bu sefer olmadı. Zaten her zaman Lua Lua oluyor. Oha, Bursa birinci ya. Altıncıyız. 7'de varız. Ama Fener'le Bursa şampiyonluyor. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.